Avukat Zeki Arıtürk Beyefendi ile. Zeki Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı yayınlarınız olsun.
Teşekkürler. Evet, yine operasyonlar devam ediyor. CHP'li belediyelere yönelik operasyonlar kapsamında Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'la Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere gözaltına alındı. Ama Manavgat'ta ortaya çıkan görüntü aslında çok konuşuldu. Baklava kutusunda eurolar ortaya çıktı. Bu görüntü noktasında neler söylemek istersiniz?
Şimdi şöyle, aslına bakarsanız buradaki Manavgat Belediye Başkan Yardımcısından ayrı bir soruşturma. Şu anda Zeydanların alınması, Adıyaman Belediyesi Başkanı'nın alınması, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı'nın gözaltına alınmasının sebebi İstanbul'da yürütülen soruşturmanın neticesinde alındı. Ama Manavgat'taki gözaltı operasyonu tamamen bir rüşvetle alakalı bir durum söz konusu. Bir oradaki belediyenin içerisinde düşmüş olduğu bir rüşvet ağının neticesinde özellikle kolluk kuvvetlerinin, sayın savcıların kendisine gelen ihbarı değerlendirerek 4 ay boyunca fiziki ve teknik takip yapmasının neticesinde suçüstü, cürme meşhut deniyor eski terimle, suçüstü yapılarak oradaki rüşvetin alanın aldığı an itibariyle baskın yapılıp tespit edilmesi neticesinde. Şimdi burada diğer belediyelerden ayıran konu farklı ama içerik olarak, muhteva olarak maalesef aynı. Şöyle diye düşünebilirsiniz. Türkiye Cumhuriyeti tarihindeki en önemli yolsuzlukla karşı karşıyayız. En önemli yolsuzluk iddiasıyla karşı karşıyayız. Çünkü İstanbul'da başlayan, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde başlayan metropol bir şehir olan İstanbul'da, dünyanın önde gelen şehirlerinden biri olan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde gerek gelir olarak, gerek nüfus olarak, gerek tarihi kadim bir yer olarak arkasından sıçradığı yerlere baktığımızda aslına bakarsanız dudağımızı ısırmak zorunda kalıyoruz. Adıyaman uzanıyor bir eli, bir eli Adana'ya uzanıyor, bir eli İzmir'e uzanıyor, bir eli Antalya'ya uzanıyor. Dolayısıyla adeta habis bir ur gibi sarmış, kanser hücresi metastaz yapmış, tüm CHP'li belediyeleri etkisine almış bir şekilde görüyoruz. Tabii bunların hepsi birer iddia olmakla birlikte vahim iddialar içeriyor. Şimdi Sayın Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yapmış olduğu tahkikatta suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, irtikap, rüşvet, tehdit, şantaj gibi suçları barındırıyor bu suçlar. Şimdi elbette ki şu anda İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürütmüş olduğu soruşturma gizli. Adıyaman, Adana ve Antalya Büyükşehir Belediyelerine yapılan operasyonlara baktığımızda özellikle itirafçı olanların vermiş olduğu beyanlar, bir de tutuklanmış olan, gözaltına alınmış olan kişilerin beyanlarının neticesinde ulaşılan delillerin sonucunda ortaya çıkan bir gözaltı ve tutuklama kararı olduğunun altını çizmek isterim. Şimdi şöyle bir şey var. Biz hukuk olarak baktığımızda bir ceza hukukçusu olarak hakikaten insanların dimalarının durduğu ve Türk hukuk tarihinde eğer okutulacaksa bu ders olarak okutulacak. Şimdi bize suç tiplemelerini yapılırken üniversitede şöyle anlatırlar. İşte bu ceza kanunlarının ruhu suç işlemesinler diye insanlara suçu engellemek amacıyla kanun koyulur. Nasıl suç işlenir de bunun karşılığında ne olur diye değil. Dolayısıyla burada şöyle bir şey var. Eğer bunu tiyatral bir gösteri olarak kabul etseniz, üniversitedeki hukuk fakültesi öğrencilerinin ceza bölümünde okutulması gereken işte suç tipi budur, bu şekilde yapılır denilecek bir olayla karşı karşıyayız. Yani aslına bakarsanız bu işin acı tarafı bu tiyatro gösterisi değil ama Türk Ceza Kanunu'nda yazılan bütün metodolojilere göre karşımızda duran bir suç tiplemesiyle karşı karşıyayız. Rüşvet var, irtikap var, şantaj var, tehdit var, arkasından suç işlemek amacıyla örgüt kurma var. Bu olayların tamamına baktığınız zaman kitabi bilgiden dışarı çıkıp aslında ete kemiğe bürünmüş İstanbul'da, Antalya'da, Adıyaman'da, Adana'da halini görüyoruz. Bu çok acı. Bakın, gelinen yozlaşma açısından çok acı. Bir rüşvet toplumu çürütür, devleti çürütür. Şimdi geçmiş olandan gelecek olana kadar tüyü bitmedik yetimin hakkıdır aslına bakarsanız orada aldıkları noktalar. Orada kişilerin elde etmiş oldukları haksız kazançlara baktığımız zaman oradaki belediye başkanı, belediye başkan yardımcıları, oradaki görevliler, bürokratların bu yapmış olduğu işlemler neticesinde şunu görüyoruz. Maalesef üzülüyoruz aynı zamanda. Diyoruz ki burada olmaması gereken şeylerin aslında karşılığını görüyoruz. Şimdi burada Türk Ceza Kanunu özellikle irtikapla ilgili olan kısmı düzenlemiş 250. maddede 5 yıldan 10 yıla kadar hapis cezası verilir diye altını çizmiş. Bakın, irtikap suçu şöyle oluşuyor. Bir kamu görevlisinin nüfuzunu kullanarak bir işi yapmaya veya yaptırmamaya yönelik yapmış olduğu faaliyet derken, rüşvet suçu ise 4 yıldan 12 yıla kadar, ki bu benim ceza hukuku alanında yapmış olduğum yüksek lisans tezimin önemli bir konusu ki bunu konuyla ilgili de bir kitap çıkacak. Rüşvet suçu 252. maddede düzenlenmiş, 4 yıldan 12 yıla kadar hapis ceza sistemiyle yargılanıyor. Bir tarafta kamu olacak, öbür tarafta mutlaka bir özel şahıs veya başka unsurlarda olabilir. Şimdi asıl olan baktığımız nokta şu, gelinen çürüme açısından söylüyorum. Yani İtalya'da Temiz Eller Operasyonu vardı biliyorsunuz. Bu Temiz Eller Operasyonu'nda ki olaylara baktığımızda İtalya'daki bu olayı kıyasladığımızda kıyas bile götürmeyecek bir nokta. Çünkü yanında deve cüce gibi kalacak olan bir nokta. Daha önceki hiçbir skandalın karşılığı değil. Yani buna ne İSKİ skandalına benziyor ne bir başka skandallara benziyor. Dolayısıyla ben şunu açıkça söyleyeyim bir hukukçu olarak. Burada birçok suç tiplemesinin vücut bulmuş halini görüyoruz. Şimdi ben merak ediyorum Sayın CHP'li yetkililerin, Sayın CHP Başkanı'nın bu konularla ilgili yapacağı açıklamalar çok önemli. Acaba bu hırsızlığın, halkın soyulmasının arkasında mı duracak? Yoksa karşısına çıkıp kim yaparsa yapsın bunu, hangi siyasi parti, hangi görüş yaparsa yapsın bu bir suçtur.
Sonuna kadar bu işin karşısında mı diyecek? Bakın şu anda görüntülerde sayın seyircilerimize izliyor. Buradaki şu vermiş olduğunuz görüntüde pazarlık var. Diyor ki işte şöyle bir durum oldu diyor. Emanette getirdim. İşte abi o kutunun altında diyor. Ne kadar diyor? 110 mu diyor. O da 110 diyor. Burada aslında biraz önceki cürmü meşhur suç hali görmüş olduğunuz olaydan önce belli ki Sayın Savcılığın talimatıyla kolluk kuvvetlerinin yapmış olduğu fiziki ve teknik takip, ki bu teknik bir takip, yerleştirilen kameranın neticesinde biz bu kirli pazarlığa şahitlik ediyoruz. Şimdi bu olaydan sonra da acı olan şey şu, bakın. Olay orada parayı alıyor. Belli ki şüphelenmiş belediye başkan yardımcısı ve kenara koymuş. Polis ama nereye koyduğunu orada gördüğü için direkt geliyor polis, diyor ki şu kutuyu aç bakalım burada ne var diyor. Açtığı zaman o baklava kutusunu sanki hiç görmemiş gibi, şaşırmış gibi bir numara yapıyor. Daha önce bilmiyormuş gibi bir numara yapıyor. Aa burada bu ne diye söylüyor. Oysa bir önceki kamera görüntülerindeki biliyoruz ki bu pazarlık yapılmış. Ancak CHP'nin düştüğü bu içler acısı durum, ayakkabı kutularına yıllarca bahseden, manadası edip kendilerini yırtan bu adamların şimdi geldikleri nokta baklava kutularındaki tatlı paraları nasıl ezdikleriyle ilgili, ki burada acı olan bir konu daha var. Bakın burada sadece 110 bin euroluk bir olay değil. Orada konuşmalarda 300 bin de geçiyor biliyorsunuz. Bunlar ilk defa yapılmış olan bir şey değil. Teknik ve fiziki takip 4 aydan beri devam ediyor. Belli ki bunlar daha önceden de bir sürü olay yapmışlar, haksız kazanç elde etmişler ve adeta bulundukları mevkilerde halka ait olan her şeyi yağmalamışlar, yağmalamaya da devam ediyorlar. Şimdi acı olan şey bu. Peki bununla ilgili olan kısımlarda ne olacak? İşte şimdi gözaltına alınan bu belediye başkanı yardımcısı ve belediye başkanı ile alakalı olan kısımlarda diğer kişilerle teknik ve fiziki takip yapılan kişilerle ilgili rüşvet suçundan dolayı işlem yapılacak. Büyük bir ihtimalle tutuklu yargılanmak üzere bunlar tutuklanırlar diye düşünüyorum. Ama ne olursa olsun şunu net bir şekilde söyleyeyim. Bunu kim yaparsa yapsın, hangi siyasi görüşte olursa olsun, her şeyden önce şöyle bir durum söz konusu. Türkiye'nin bir temiz eller operasyonuna ihtiyacı var şu anda. Çok kirlenmiş bir yapı var. Bunların genelde CHP'li belediyelerden kaynaklandığını görmek çok acı. Çünkü CHP kendi iddiası şuydu biliyorsunuz. Daha demokratik bir Türkiye, daha şeffaf bir Türkiye, daha yaşanılabilir Türkiye mottosuyla ortaya çıktı. Ama daha soyulabilir bir Türkiye, daha rüşvetin içerisine girmiş, daha suç işleyen bir yapı kurmuş olan bir yapıya düşmüş vaziyette ana muhalefet partisi. Herhalde ben burada CHP'ye gönül vermiş olan temiz CHP'li kişiler için söylüyorum. Vicdanlarda ve ruhlarda onların da çok sızlıyordur ve olmaz bu kadar diyordur. İzmir'deki olan yaşanan olaylara bakıyoruz. İstanbul'dakine bakıyoruz. Adıyaman'daki, Adana'daki, son olarak Manavgat'taki bu olaylara baktığımızda gerçekten kabul etmek, kabullenmek çok doğru bir olay değil. Vicdansız insanların, çünkü tüyü bitmedik yetimlerin hakları var. Ama her şeyi bir şey söyleyeyim. Bütün bilgi, belge, deliller olmasına rağmen bir hukukçu olarak elbette ki kişinin Cezası kesinleşinceye kadar masumiyettir karnesini bunu bir kenara bırakmadan söylüyorum ama elbette ki masumlar, ama bu görüntüleri gördükten sonra da bizim de elbette ki bir hukukçu olarak söyleyeceğim şey şu. Bunları nasıl açıklayacaklar? Kendilerine nasıl savunacaklar? Ben de doğrusu merak ediyorum.